Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomda turnike, turnike, smaç, smacı attım zaten. Yani smaç, turnike, bir de şut türlerini göstereceğim. Ay, smaç diyorum. Ee, şutu attım. Bu, bu videoda turnike türlerini göstereceğim. Turnike türlerini zaten biliyordunuz. Sağ, sol, sıçradım attım. Yeni başlayan arkadaşlar buradan atıyordu. Ayrı sollarına geçerdi. Sol, sağ, sıçradım attım. Panyaya atıyorduk. O şekilde. Bir de şimdi şu, ya, turnike türlerini şey yapacağım, göstereceğim. İlk başta yükle power layup var. Yani güçlü atış. Ee, o da şu şekilde geliyorsun, tamam mı? Burada yine tuttun topu, yüklendi, attın. Yani şöyle oluyor. Bu oluyor. Bunu kullanın yani. Bir de havada asılı kalarak var. Ee, şu şekilde. Ay. Elimden kaydı top. Bir dakika. Şu şekilde. Bu var. Yani havada asılı kalma dediğim olay. Bu işte. Ondan sonra ters turnike var. Şu şekilde. Bu şekilde. Euro step var. Buraya verdin. Hop. Oradan panya atıyorsun. Ters de var bunun. Bu şekilde. Hop hop. Atıyorsun. Bunları birleştiriyorsun falan. Bu şekilde Euro step ters turnike falan oluyor ama ondan sonra gösteririm. Bacak arası turnike var. Havada bacak aramdan atıyorum ve sokmaya çalışıyorum. Yani şöyle oluyor. Ya tam zor bir turnike. İşte bu şekilde. Ondan sonra üç yüz altmış turnike var. Etrafında bir tane dönüp şey yapıyorsun. Şu şekilde o da. Bu şekilde. Havada üç yüz altmış dönüyorsun. Bir daha göstereyim. Bu şekilde. Bu da zor turnikelerdendir. Ondan sonra jeli var. Jeli şunu yapmaktır yani. Jeli yapacaksan bir kere şuraya çekeceksin yani. Şöyle buradan bileğinle bırakacaksın. Bak. Normal jeli şu. Bu normal jeli. Ya şunu yapıyorum. Anladın mı? Bir dakika, kamera tablet tableti düşürdü de. O şekilde işte şuraya şey yapıp şöyle atıyorum falan. Ondan sonra C şu var mesela.
Ya, biraz zor bunlar. Buradan gösteriyorum. Buradan böyle atıyorum. Yani havada asılı kalman gerekiyor. İşte bu şekilde. Ondan sonra tersten turnike var. Kyrie Irving'in kullandığı. Şu şekilde. Buradan gösteriyorum. Buradan atıyorum. Buradan gösteriyorum. Buradan atıyorum. Ondan sonra şu var. Ee, ne var? Şu var. Bu var. Topa falso veriyorsun şu şekilde. Ondan sonra bu var. Kyrie Irving'in kullandığı şu var. İşte zor atışlar bunlar. Hop. Buradan böyle atıyorsun. Şu var. Smacı bak bir gösterdim, buradan attım. Anladın mı? Panyaya değerek atış var şu şekilde. Smaç basmıyorsun. Smaç potaya değiyorduk hatırlıyorsunuz. Bunda panyaya değiyoruz şu şekilde. Turnikenin çeşitleri buydu arkadaşlar. Lütfen likelayınız. Görüşürüz diyorum ve kapatıyorum. Kapat.